Merhaba sevgili dostlar. Zorbalıkla ilgili bir video yapmıştık. Bazı velilerimiz bizim çocuğumuz da zorbalık yapıyor diye serzenişte bulunmuşlar. Peki acaba bizim çocuğumuz zorba ise bu süreci nasıl yönetebiliriz? Zorbalık çok defa öğrenilmiş ama asla hoş görülmeyecek ve silinebilecek bir davranış. Çocuğun ileriki hayatında özellikle sosyal kabullenilme, sağlıklı ilişkiler kurabilme adına küçük yaşlarda telafi edilmesi gereken bir davranış. İsim takma, tehdit, taciz, darp ve benzeri eylemlere kadar giden son derece rahatsız edici bir davranış biçimi. Tüm zorbaların ortak yönleri karşısındakinin benlik saygısına zarar vermeleridir. Vaktinde tedbir alınıp düzeltilmezse ileriye doğru suça meyilli bireyler ortaya çıkar. Zorba insanlarda sıkça görülen eylem türleri saldırganlık, itip kalkma, vurma, tekme atma, aşağılayıcı sözler ve benzeri şiddet içeren eylemlerdir. Bunun yanında kontrolsüz içgüdü, saldırganlık, başkası üzerinde egemenlik kurma ihtiyacı, aşağılama, alay etme, hayvan ya da diğer çocuklara zalimce davranma, empati eksikliği, yaptığı işlerin sorumluluğunu almama, umursamama ve umursamaz davranışlar sergileme, karşısındakini bilerek rahatsız etme ve benzeri davranışlar da zorbalık olarak tanımlanmaktadır. Peki bu konuda yol haritamız nasıl olmalı? Çocuğunuz zorba ise anne babalık ya da şefkat duygularınızdan sıyrılarak onu bir zorba kabul etmek, süreci düzeltme adına ilk ve etkili bir adımdır. Yapılan araştırmalar zorba tavırların kendiliğinden ortadan kalkmadığını, mutlaka müdahale edilmesi gereken davranışlar olduğunu ortaya koymaktadır. Zorba tavırları asla hoş görmeyin ve gerekirse suça, suçun türüne uygun yaptırımlar uygulayın. Çocukla kesin bir dille konuşun. Yanınızda cereyan edecek zorba tavırlara asla müsaade etmeyin. Zorba kişi yaptığının tam olarak farkında değilse, onun karşı tarafa verdiği eziyetin ve yaşattığı kötü duyguların neler olduğunu kesin ve net bir dille anlatın. Sizin yanınızda gerçekleşmeyen davranışlar için kendisini takip ettiğinizi, öğretmen, arkadaş veya onların anne babalarıyla iletişim içinde bulunduğunuzu ve bu tür tavırlarına asla müsaade etmeyeceğinizi belirtin. Çocuğunuzun diğer kişilerin duygu ve kaygılarını anlamasını, içselleştirmesini sağlayın. Empati yaptırın. Sana lakap takılsa, seninle alay edilse, sana karşı fiziksel olarak şiddet uygulansa ne yapardın? Ve benzeri sorular sorarak farkındalık sağlatın. Çocuğunuza yeni bakış açıları kazandırın. Hayvan barınaklarına, kimsesizler yurduna, görme engelliler okuluna, hastanelerdeki çocukların bölümlerine götürerek vicdan duygusunu geliştirmeye çalışın. Yaptığı zorba davranışları telafi etmesi için teşvik edin.
fırsat verin. İçtenlikle özür dilemek, kırdığı oyuncağı tamir ettirmek veya kendi harçlığı ile ona yeni bir oyuncak almak gibi hatasının bedelini ödeyecek, empati kuracak imkanlar tanıyın. Çocuğunuzun zorba davranışlar sergilemesi sadece sizin çocuğunuz olduğu için onu masum hale asla getirmemeli. Zorbalık kimden ve kime karşı gelirse gelsin düzeltilmesi gereken sorunlu bir davranıştır. Anne ve babalar, çocuğunuzda zorba davranışlar görüp hissettiğiniz an tehlike çanları çalıyor demektir. Mutlaka bu konuda yukarıda anlattığımız önlemleri almanız hem sizin hem çocuğunuzun gelecek yaşantısına olumlu katkılar sağlayacak ve sizi daha mutlu bir hale getirecektir. Şimdilik esen kalın.